on sekiz var. Oradan devam edelim. Güzel güzel. Bu amına koyayım, bunlar ne yapıyor aşağıda? Dur bakayım. Alo.
Gelme lan siktir.
<laughs>
Ayar yapıyoruz. Bütün ayarlar açık amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz?
Yürü git lan.
<laughs> Ne bunlar?
Lan çık çık.
<laughs> Ne ayarlar?
Orospu çocuğu.
<laughs> Orospu çocuğu donate'leri gelir melir göstermiş amına. Enes'i de almış, şuna baksanıza bir. Enes'i de almış orada. <laughs> Küçük ekrandan gördük, ananı siker. Donation falan ayarı yapıyorlar amına koyayım orada. <laughs> Utandı ya bir de orospu. <laughs> Lan tamam tamam, bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok tamam bir şey yok. Ee? Hatırlatma. Kahkaha Tufanı serisi hafif editlenmiş kliplerdir. Troll montaj serisi tamamen montaj videosudur. Bilmeyenlere duyurulur. Yani bu ne şimdi? <laughs> Hafif edit.
Oh.
Amına koyayım bu kamerayı da her yere koy amına koyduğumun müzisyeni. Şöyle koyayım, burada kimse yok.
Hadi ben hazırım ha.
beş beş. Harita bulmaya mı?
Hayır hayır hazırım.
Rival tamam işte, ben de harita çünkü şaşırdım ya. on beş dakikaya mı?
beş beş.
Sesini yükseltmesin yazsanız. <laughs> Tamam tamam. Salak cyber ya. Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam. Tamam.
Ne oldu?
Ne oldu?
Sena görev.
Yanlışlıkla bastı değil mi?
Dinliyoruz Sena.
Şey söyleyeceğim, o görev değil miydi?
Efendim.
Yayın açtım.
Turbo oğlum.
Y- yayın açtın şu an. Yayın açık.
Hayır ya.
Yok, yayın şu an açık. Hatta yüz altmış beş kişi izliyor diye.
Ne oldu lan? Anlamadım.
Ne zamandır açık bu?
üç dakikadır.
Nasıl böyle bir şey olabildi ya? Bak şu mouse'un yanımda durmaması gerekiyor benim. Şu mouse çok sıkıntı.
Man down.
Oğlum nasıl lan? Abu bunu bu var ya, benim en korktuğum şey bu benim ha. Vallahi diyorum, bu benim en korktuğum şey bu. Benim böyle üç dakika falan şu odada açık dursun. Ben bu odaya daha şurada giyindim ha. Kıyafetlerim şurada. Çıplak girdim ben buraya.
Ben böyle yanlışlıkla bana açayım var ya. Daha artık tamamen beni tanımış olursunuz, anladınız mı yani? Vallahi diyorum ya. Benim vallahi korktuğum şey bu. Ben bu kamerayı değiştiriyorum oğlum, düşün. <laughs> Kamerayı terse baktırıyorum izlemesinler diye. Sanki amına koyayım beni de niye izlesinler değil mi? Oradan bakıyorlar mı? Yurt dışından bakıyor değil mi? Özel timler falan. Geç, ne yapıyor bu acaba falan diye böyle. Kabloyu çıkarsan yeter mi? Manyak mısın be oğlum? Mikroskop lazım mı? Yok bu bugün şey mi? Mizah mı yazıyorsunuz? Öbür yayınlara falan. Burada ne yapıyor? Dizi film mi yazılıyor burada, komedi? Böyle bir şey varsa benim üzerimden bir oyun oynanıyorsa şu an. Söyleyin baştan bir şey yapalım yani. Aileyiz mi? E sikiyorsunuz sikiyorsunuz aile izliyorsunuz. Ben de anlamadım ki. Bunun da her benim üzerimden dalga geçilen şeyde aile izleniyor. Oğlum bu Enes'ten bu adamın güzel huylarından alır. <laughs> Şaka yaptım ya abimizsin. Allah Allah. <laughs> Devam. Ne? Burada ne yapmış? Dur bakalım. Burada bir tane Twitch yayınına bak. Burada Twitter'daymış. Bunun yarısı niye böyle ekranın?
Yayın açtın.
Turbo oğlum.
Ya- yayın açtın şu an. Yayın açık.
Hayır ya. Değil.
Yok. Yayın şu an açık. Hatta yüz altmış beş kişi izliyor.
Ne
Kart bilgilerimi. Ya onu niye sansürledin oğlum? <laughs> Oğlum bu N B A iki K'de yedi yüz on liraya çıkmış. Ne olacak bir de Kübra'dan bir de alışveriş yapaydık yani.
zamandır açık bu?
üç dakikadır.
Nasıl böyle bir şey olabildi ya? Bak şu mouse'un yanımda durmaması gerekiyor benim. Şu mouse çok sıkıntı.
Man down. Ama fuck my.
Deme deme çocuğu seni.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Amına
Aptal. Ben vallahi ben demedim.
Kim arıyor la beni? Alo.
E, Kemal Bey merhaba. Güvenlik amiri bir beyefendi.
Tabi tabi yönlendirin.
Tamam e, Kemal Bey normalde beşten sonra almıyoruz. Hani yardımcı oluyoruz bugünlük.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim. Bundan sonra beşten önce hallettirirseniz güzel olur.
Tamam tamamdır, onu bilmiyorduk, şey yaparız.
Tamam. Tamam Kemal Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi günler, teşekkürler. beş beş. Perdeci babam niye saat onda çağırdı ya? Adam haklı tabi yani, on tadilat mı yapılır oğlum akşam onda?
Bu babamın işlerinde... Oğlum haklı tabii ki de. İyi günler mi dedim? E, iyi günler dedim. Ne iyi dilek dilemeyeyim mi oğlum? Hoşça kal aslan deyip kapatayım mı? Siz niye böyle güvenlik müvenlik olunca öyle bir aramızda şey mi olması lazım yani? İyi akşam mı olacak? Oğlum bugüne iyi akşamlar demedim de iyi günler dedim. Yani her günü güzel geçsin. Niye sabaha güzel geçmesin ki adamın? Akşamları da güzel geçsin, sabahı da güzel geçsin. Yani iyi günler. Genel belki de bu adamla bir daha konuşmayacağım ben. Allah Allah, bu biraz düşünceli olalım ya. Ne bu böyle her şeyde bir şey arama. Kemal Bey dedi yalnız onunla ben bir yazayım, teşekkürler izleyiciler önünde böyle dediğin için. <laughs> Bunu çalışmıştık Sayın Güvenlik Ahmet Bey'le. Çok teşekkür ediyorum. Kes ulan!
Yapma! Bitches! Şu an ne yapıyorsun? Çek onu! Onu çek! Çek! Mümkün değil.
Can, Efsun, Efsun gel sen.
Yok. Ben vurmam Efsun'a, niye vurayım Efsun'a?
Evet. Eee, ee, bu bir spor, bu bir spor, bu bir spor.
Hayır canım. Hayır.
Arkadaşlar iki...
Bunlar ne yapmış lan? Kafes dövüşü yeri mi yaptırmışlar? Uras pas amına koyayım değil mi bu? <laughs> Jiroz!
Kemal, Enes'in internet gitti amına.
<laughs> Enes'in ne internet sorunu var? Onu ben bir çözdürteyim.
Ya şu çocuğa bir internet çözelim ya bizim Enes'e.
Nerede o? Nerede o?
Gitti amına koyayım, interneti yok.
Neye, neye gitti oğlum?
La gitti adamın interneti yok.
Dur hallediyorum hemen. Neyi?
Ne yapıyorsun, internet mi hallediyorsun?
Hemen çözerim dur. Ne sorunu varmış ki internetle ilgili?
Gidiyor.
Bekle hallediyorum. <clears throat> Alo.
Alo efendim.
Ne oldu lan internetine?
Ya ben taşındım da dur. Tamam geldi. Geldi de kapat sikmeyeyim yayını yap ha.
Seni sikerim ben hani. Göt Kemal ben. Amına kodumu. Orospuya bak. <laughs> Amına kodum şu telefonu açarken kimin aradığına bak bir.
Kim?
Götlerine bak.
Eray Erdoğan mı?
Aptal seni.
Eray değil miydi?
Antene bak.
Ne oldu lan?
Oğlum internetini hallettirecektim amına koyayım. Ben aradım. Benim telefon Eray'da mı kalmış yine?
Ya yayını.
Millet trollüyordum sabah.
Bak bak gelinmiyor falan diyor.
<laughs>
Bak böyle bak.
Jiro siz buraya dövüş kafesi mi kurdurttunuz? Ne yaptınız amına koyayım?
Kanka ben ne bileyim, Emre kafayı yedi amına koyayım ya.
Of oğlum şey ya.
Kaşın
Mafik yok mu lan R P yeniden?
Ah siktir.
Ya siktir git amına koyduğumu, sanki oynuyorsun.
Birbirine girmesini izleyeceğiz.
He lanet olası ben hemen beceririm senin ha.
Vursanıza lan.
Aa, ya çocuğumun haline bakın.
Yanında bulunmak geldi içimden.
Aga be.
Ellerin
Annesinin küçük bebeği.
Sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, sahibi senin ama ha.
Aga be.
<laughs> Kim bunu da mı çözüyor? Bu adam artık real time yapmaya başladı bu işi.
Çocuk beni kopyaladı ya.
Abi sen sen yayında sen yayında temizlik mi yapıyorsun şu an?
Re- evet amına koyayım. Çay döktüm oğlum.
Ne yapıyor bir de?
Evet.
Dildo ban sebebi mi? Dildo ne demek?
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Yazmamam gereken bir şey.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
on olacağız, on olacağız.
Ya benim merak ettiğim bir şey var Jirox şimdi. Biz sadece erkekler olarak mı biliyoruz bu işi?
He kanka.
Ben anlamadım. Bu çocuk falan nasıl oluyor? <laughs>
Ya bu bu nasıl ilgimizi çekiyor bizim, ben anlamıyorum ya.
Nasıl lan çocuk nasıl oluyordu?
Çocuk nasıl oluyor bize bir anlatsana abi Allah aşkına. Ben geçen bir yazı gördüm. Nasıl yani lan, dildodan yapılmıyor mu? <laughs> Asiktir, o zaman dildo neye yarıyor? Bir dakika. <laughs>
Dildo hastalık işi.
Harbi mi diyorsun? Oğlum ben de bu tıbbi bir amacı vardır diye de düşündüm ben yani, anladın mı?
Harbi.
<laughs> Öyle olmaz, böyle olur.
Anatomi oğlum işte yani.
Bağırsaklarımı çalıştırıyor. İyi lan o zaman. Bende bir kötüydü bağırsaklarım ha geçen.
Bağırsaklarımız çalışmış oluyor.
Bak Juros iyi yemiş, gördün mü?
Aynen.
Adamın yapısı bile değişti, ağzı.
Kaliteli.
Vallahi diyorum yani. <laughs> Tamam tamam, terbiyesizlik yapmayalım lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yo, oğlum ondan demiyorum, ondan demiyorum.
Vatan haini.
Genelde böyle ayıp şeyleri hep erkekler biliyormuş da kızlar hep o ne bu ne falan diyor soruyor ya. Ben ona sadece şaşırıyorum yani. Arkadaşlar bu R P yıllardır Twitch'te bana ait. <laughs> Bunu elimden almayın. <laughs> Bozuşuruz bak. Vallahi bozuşuruz bak, kötü olur ha. <laughs> Yo, yo takılıyorum takılıyorum.
<clears throat> Devam.
On tane kişinin arasında iki tane ibne bize görev yaptırmamaya çalışacak. Biz görevleri yapacağız ama biz inanmayacağız onlara. Kendi sekiz kişimiz birbirimize inanacak yani. Yani biz birbirimize güvenmemiz lazım, anladın?
Peki o sekiz, on kişiden
D C Özel'e bakar mısın? Önemli. Hallettim lan, hallettim Enes. Hallettim hallettim ben.
İki ibneyi nasıl bulacaksın?
Ya ibne kendi belli eder zaten.
Harbi Laz, Laz versus Koreli amına koyayım.
Koreli ne? Adamların A D carry'si Koreli mi?
Evet. Evet, bizimki de Laz. Bizimki de Laz.
Arigato bezdumda.
Arigato Emine koyayım. Bak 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 bak. Oğlum niye reportlamadın ne? Oğlum öldüm öldüm. Öldüm oğlum ben öldüm. Neyi reportlayacağım?
Oğlum neye gülüyorsunuz? Neye gülüyorsunuz?
Abi yapmaz dedi ya. Dedim acaba bir şeyler yapabilir mi? Durun ben önünüzde sorayım dedim ya Yılmaz abiye. Bunu dedim Yılmaz abiye soralım. Belki öbür ay bir şeyler gelir mi diye ya. Bunu bir de dinleyecek ha. elli bir saniye çaldım hayatımdan. Bu adam bu paraya, bu dakikaya borsa oynasaydı şu an iki katını belki yeni dükkanı açıyordu Pendik'e.
Abi dediğim adam bana bunu yaptı.
Bir şey diyeceğim. Orospu kendine oy versin.
Bravo. Çocuğu hoş geldin. Şu an doğrasın ya. Aha Doşin'i gördü. Doşin gel gel.
Sen niye tedirginsin lan?
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. İçinden çıktı.
Oo, İç içeymiş lan. Bayram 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 bayram. Bayram.